Şeyler olacak demeye çalışıyordum.
Thanos!
Lütfen yumurtalarını içime koyma.
Uzak dur soytarı.
Geber ölüm battaniyesi!
Herkes olduğu yerde kalsın, sakin olun. Bunu sadece bir kez soracağım. Gamora nerede?
Öyle mi? Ben daha iyisini soracağım. Gamora da kim?
Ben daha da iyisini soracağım. Neden Gamora?
Kızın yerini söyle yoksa yemin ederim bu ucubeden kızartma yaparım.
Sıkıysa yap. Ben de senin adamını vururum. Hadi.
Durma Quill! Kaldırabilirim.
Hayır, kaldıramaz.
Haklı, kaldıramazsın.
Demek öyle, yerini söylemeyeceksiniz yani. Pekala, üçünüzü de öldüreceğim ve Thanos'tan zorla kendim öğreneceğim. Senden başlayacağım.
Thanos mu? Pekala dinle. Sana bir defa soracağım. Kime hizmet ediyorsun?
Kime mi hizmet ediyorum? Ne demem gerekiyor? İsa mı?
Sen dünyalısın.
Ben dünyalı değilim, Missouri'liyim.
Orası da dünya. Salak. Neden bizimle boğuşuyorsunuz?
Siz Thanos'un adamı değil misiniz?
Ne Thanos'u be? Hayır. Ben Thanos'u öldürmeye geldim. Sevgilimi aldı. Siz kimsiniz?
Biz Avengers ekibiyiz.
Siz şeysiniz. Thor'un anlattığı kişilersiniz.
Thor'u tanıyor musunuz?
Evet. Uzun boylu, tipsizin biri. Kurtardık onu.
Peki.